Ya abi duydun mu? Ne lan? Virüs çıkıyormuş abi. Ne virüsü lan? Su içiyorum, ne virüsü? Allah korusun ne virüsü oğlum ya yine ben eve kapanamam, pandemi mandemi göremem. Abi maymun çiçeği virüsü. Amına koyayım, maymun mu yediler lan bunları yine? Yok abi, Çin'de değil Afrika'da. Kaşındırıyormuş her yere sivilce, benekli menekli ölümcülmüş. Bir şeyler oluyormuş. Yeter lan yeter. Ne oldu lan Sebastian? Sana ne oldu? Ne oldu sana? Ne bağırıyorsun? Ya yeter, depremler gördüm bu yaşta. Seller gördüm. Haklı adam. Bağırmasın ama. Haklı abi, ne yapsın adam? Sakin, sakin Sebastian, sakin. Peki abi maske mi takılacak? Takılsın. Bir de eldiven takılsın. O zaman ben arayayım. Yeni virüs çıkmış Hüseyin. Maske ve eldiven. Eldiven icraatına geçin. Peki sosyal mesafe olacak mı? Yok ya. Otobüsler boş kalıyor. Nereye oturacağımı şaşırıyorum. Takside sosyal mesafe olacak mı? Yok ya, olmasın. Çünkü müşteri seçiyorlar, ondan sonra turistler hastalanıyor. Biz biniyoruz. Almıyor diye endişe. Peki düğünler yasaklanacak mı? Yasaklanmasın ya. Düğünsüz olmuyor. Eğlencesiz, gürgürsüz geçilmiyor. Kapanma mı, pandemi mi belli değil. Ulan ne etsin bu millet? Ölsünler mi? Ya abi düğünler yasaklanmaz. Birbirle iç içe geçiyorlar. Sosyal mesafe uygulanmalı. Tamam. Ders ara. Sosyal mesafe uygulanmalı. Düğünler müğünler yasaklanmalı. <laughs> Tamam. Diyor ki okullar kapanacak mı? Kapanabilir diyor. Ama onu Yusuf Tekin'in düşüncesi diyor. İnşallah kapatır. Diyor ki abi bir arkadaşla ben geliyorum, bir şey anlatacağım dedi. Gelsin.
Diyor ki abi merak ediyorum. Geleyim söylesin. O, ben de merak ediyorum. Merak ediyorum. Hoş geldiniz. Bu kim? Bu mu? İlyas Sancar. İlyas Sancar kim ya? Aziz Sancar değil miydi? Yok. Bu sokaktan bulduğumuz bir adam. İyi. Aşıyı buldu. Allah Allah. Korona aşısını Aziz Sancar buldu. Lan oğlum daha virüs yeni çıktı. Nasıl aşıyı buldu hemen? Buldu işte. Ne aşısı? Ne aşısı? Nasıl yani? Muzotenk. Muzotenk mi? O ne lan? Muz kattı mı içine? Bakın. Hakikat muz katmış. Peki muz anamur mu olacak? Yoksa yerli mi? Yerli olsun ya. Anamura yerli olsun ya. Anamura gücümüz yetmez. Yeterse bilmem.